İlk gübre buna verildi. İkinci gübre buna verildi. Üçüncü gübre buna verildi. Bunlara hiç verilmedi. Bunlar da bu şekilde. Bu şekilde kaldı. İlk defa görüyorum. Ben de ilk defa <laughs> görüyorum. Şaşırdım. Ama yanımda verdi. Yanımda verdiğim için güvenmedim.
Evet.
Özellikle işaretledim. Buna baktım, buna baktım. En son buna baktım. Bunlara vermediğini zaten biliyorum. Enteresan. Gerçekten güzel.
Şimdi sen beni çek abi.
Beğendim. Beğendim.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi Giresun'da organik bir balık gübresinden bir sunum yaptık. Şuydu. Aslındaki amacımız şuydu. Hani bu bizim çöpe atılan balıklardan neler yapabiliriz diye. Biz bu çöpe atılan balıklardan işte bu aynı, hepsi aynı bitki. Aynı bitki olduğu halde ben bazılarına gübre verdim, bazılarına vermedim. Test amaçlıydı zaten. Tarım Bakanlığı da onay verdi zaten. Bu verdiğim gübreye karşılık. İlk verdiğim tam oluşmamış fosfor gübresiydi.
Bu.
Balıkta fosfor çok fazla olduğu için boy attırdı. Yanından bir tane daha attırdı. Ama dibi kalın değil. İkinci verdiğim şu olan.
Abi öbür.
Evet, ikinci verdiğim bunda da fosfor ve potasyum vardı ama azot yoktu. Tam oluşmuş gübrem olan şu gübre, yani şu çiçeğe verdiğim gübre, bu da fosfor, potasyum, azot oranları ve mineralleri hepsi yerine gelmiş olan gübreydi. Bu da bunu hem dibini kalınlaştırdı hem de yanından bir tane daha bitki verdirdi. Şunlara hiç vermedim. Boylarını görüyorsunuz zaten. Yani bu fındık ağacında ve tarımda bu böyle bir şey. Yani önemli olan bilimle çalışmak. Tarım Bakanlığı bana durduk yere onay vermez. Şu çalışmayı gördünüz. Bunu biz bahçelerde de deniyoruz. Ve sebzelerde de deniyoruz. Şu anda bunun bir de özelliğini anlatayım size arkadaşlar. Bunların diplerinde hepsinde solucan var. Yani inanmaya da sorabilirsiniz. Dök dedim bak, içinde solucan var mı yok mu diye.
Evet, doğru.
Kendi kendine solucanlar oluşuyor. Biliyorsunuz bu dönemde solucan gübresi çok pahalı. Kendi kendine solucan oluşan ilk saksı bitkileri bunlar. Bunun da üretimine başladık. Fabrikamızı da kurduk. Bu sene Ar-Ge çalışmamız ama bir dahaki yıl bütün arkadaşlarımıza da bunu sunumunu yapacağız. Teşekkür ederim. İyi günler efendim.